Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni çok güzel bir kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir tatil fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir Maldivler'de tatil yaptı ve herkesi kendilerine hayran bıraktı. Evet arkadaşlar, bu ikilinin herkes birlikte olduğunu söylüyordu. Ve Erkenci Kuş dizisi çekildiği dönemde de birlikte tatil yapmışlardı ve çok güzel Maldivler'de çekilen tatilin fotoğraflarını da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım sizler de sevinirsiniz bu fotoğraflara. Çok güzel fotoğraflar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Her zaman sizlere yepyeni kareler, yepyeni paylaşımlar yapacağım. Umarım videomu beğendiniz ve takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Sizlerin yorumlarınızı tek tek inceliyorum. Yorum yazmayı unutmayın ve beğenirsiniz bu videonu like edin. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.